Girmeyin, girmeyin, sonra biraz
Ee, öncelikle bir Sabiha Gökçen kızı olarak böyle bir şeye e, bana nasip olduğu için çok mutluyum açıkçası. Ayrıca Türk subayı olarak da e, bayan olarak görev yapmak mutluluk verici ve heyecan verici bir olay. Evet, öğretmen pilotluk ve onların kontrollerini yapan kontrol pilotluğu yapıyorum.
Evet. Pilotların.
Evet, pilotlara yani pilotluğa devam edip edemeyeceklerinin kararı bizden geçiyor.
Eşiniz de pilot.
Eşim de pilot, evet.
Aynı yerde mi çalışıyor?
Yok, o Kara Havacılık Komutanlığı'nda görev yapıyor. Bir takım zorlukları oluyor tabii ama komutanlarımızın yardımı ve desteğiyle şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadan on iki senedir görev yapmaktayım pilot olarak.
Peki ailecek asker olmak nasıl etkiliyor size? Eşiniz de bu işi yapıyor, siz de bu işi yapıyorsunuz. Bu yaşamınızı nasıl etkiliyor?
Birbirimize karşı daha anlayışlı oluyoruz. Yaşadığımız sorunları, problemleri e, destek olarak atlatmaya çalışıyoruz. Hoşgörülü oluyoruz açıkçası.
Çocuğunuz var mı?
İki tane çocuğum var. Biri on bir yaşında, biri üç yaşında.
Size özeniyorlar mı onlar? Yani evde iki pilot var, özeniyorlar mı?
Evet, onlar da asker ve pilot olmak istiyorlar.
Size özenecek bazı gençler de olacaktır bunu izleyenler. Onlara bir mesajınız olur mu?
Tabii çok çalışmalarını tavsiye ediyorum ve bu işe gönül vermelerini istiyorum. O sayede başarıya ulaşacaklarına inanıyorum. Anlatabileceğim şey, ciddi bir emergency yaşamıştım. Uçuşta motorum susmuştu. Herhangi bir problem yaşamadan e, buraya meydana indirebildim uçağı. Korkmadan üç öğrencimle birlikte. Ve uçuş emniyet takdirnamesiyle ödüllendirildim. Kara Kuvvetleri Komutanı tarafından. Bu yeterli olur sanırım.
Peki anne olmak mı daha zor, pilot olmak mı?
Anne olmak daha zor.
Komutanımız şey dedi sizin için.
Ben yetiştireceğim öğrencilere bayan ya da erkek olarak bakmıyorum açıkçası. Ee, bir fark olmuyor. Onlar açısından da yıllardır bu işi yaptığım için on senedir benim tecrübelerime güveniyorlar. O yüzden bir problem ya da sıkıntıyla karşılaşmıyoruz.
Solda gördüğümüz T O V mühimmatı tanklara karşı kullanılan zırh delici mühimmattır. Onun solunda Hellfire mühimmatını görmektesiniz. Yine tanklara karşı, yer hedeflerine karşı kullanılmaktadır. Sağ tarafta arkada A I M dokuz A I M nine füzesi, hava araçlarına karşı kullanılan A I M nine füzesi bulunmaktadır. iki ton civarı, iki bin kilo.
Ton civarı. Evet. Peki bu mermiler nelerdir efendim?
yirmi milimetrelik top mermileri normal insanlara karşı veya zırhsız araçlara karşı.
Şu e, namlusu bulunan silahtan mı atılıyor bunlar?
Evet, topları normal top silahı yani
İsmi nedir onun? Evet. Üç tane namlusu var.
üç namlulu, dakikada altı yüz atım yapabiliyor.
Evet.
Toplam yedi yüz elli mühimmat alıyor. Bu da topun mühimmatı. Konulduğu kutu.
Şey alabiliyor yani. Top füzesi.
Bu ah bir helikopterine intibak aldıktan sonra çift motorlu Sikorsky, Cougar, bir de Sikorsky pilotu Cougar'da uçuyor diye bir şey yok. Hangisini intibak aldı?
Yani üçten, üçten sonra
Geldikten on beş dakika sonra Türkiye'nin... Buyurun arkadaşlar. Biraz bu tarafa bir iki dakikanızı rica ediyoruz.